Burada birkaç ay önce çok ciddi savaşlar vardı.
Evleri açıldı. Evler harap etti.
Burası Afghanistan'ın kuzeyi Tacikistan sınırıdır. Bu gördüğünüz binalar gümrükleme işlemlerinin yapıldığı binalar idi. Yakından gidip görelim. Burada birkaç ay önce çok ciddi savaşlar vardı. Savaşın şiddetlenmesiyle eski Afgan rejiminin savunma güçleri bu binalara sığınmışlardı. Her iki taraf aylarca burada çatışmışlardı.
Bu binalarda eskiden ülkeye giren çıkan malların giriş çıkış kayıtları ve gümrükleme işlemleri yapılıyordu. Ve burası devlet için çok önemli bir gelir kaynağıydı. Uzakta gördüğünüz yerde ticari mallar tekne ile karşıya aktarılıyor. Yani Tacikistan'a aktarılıyor. Burada da eski hükümetin askeri bir tane ambulansı kalmış. Ama maalesef çalışamaz hale gelmiş. Bu odaya da bir bakalım. Burada da mermiden koruyan zırhlı şapkalar bulunuyor. Ve bu odada da zırhlı elekler kalmış. Eski hükümetin güvenlik güçlerinin teçhizatları kalmış buralarda.